Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni her kim dinliyor ve izliyor bir şekilde denk geldiyse kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle Başak Burcu'nun Mayıs ayında neler bekliyor aylık tarot yorumlarına bakalım. Dileklerinizi ve niyetlerinizi tutabilirsiniz. Kısa videolar çekiyorum burçlara özel aylık tarot olarak. Günlük kolektif <coughs> fallar genelde bu kanalda çekmekteyim. Uzun videolar için Tarot'un Perisini izleyebilirsiniz. Orada haftalık, aylık, uzun uzadıya <laughs> videolar var. Bakalım kartlarımızın sizlere Mayıs ayı mesajları nelerdir? Umarım güzellikler sizlerle beraber olur. <clears throat> Başaklar. Yani bir iyi bir kötü. Gene kötü. Oo la la diyelim. Yani böyle yıldızınızı düşürmek için bayağı bir uğraşacaklar. Ama düşürebilecekler mi? Düşüremeyecekler. En kötü o kişilerle aranıza gardınızı alacaksınız. Bakın Başak Burçları, e, Oğlak, Boğa ya da sizler gibi Başak Burcu'na mensup bir kişi ile boğa içerisinde tanışmanız olabilir. Ayrıyeten bu kişiyle eğer ki evveliyaki bir zaman diliminde tanışıyor iseniz boğa içerisinde bir görüşmeniz, bir karşılaşmanız söz konusu olacak gibi. Ya da sizi unutamayan, sizsiz yapamayan bir kişi de olabilir. Bakın ilk çektiğimiz kartlar aşk kartlarından gelmişti. Yani Başaklar, aklınızı başınızdan alacak bir aşk hikayesine başlayabileceğiniz gibi, yani siz ya da o birinin aklını başından almışsınız diyebilirim. Aklı, fikri sizde. Büyük bir sevgi besliyor size karşı. Her konuda ama her konuda da tatminkar bir kişiliğe sahip diyebilirim. Öyle doyumsuz değil. Gayet tatminkar. Kendi halinde takılan, hatta size maddi ve manevi destek verebilecek bir kişiliğe sahip. Evet, talihiniz, bahtınız, şansınız açık olacak. Ama velakin velhasıl kelam, bakın bu talih, baht açıklığını engellemek isteyen kişilere karşı son derece dikkatli olmanızda fayda var.
Sizin olacak bir işiniz olmaması için uğraşan iki kişi olabilir. Bu iki kişiyi böyle fiskos yaparken de yakalayabilirsiniz, suçüstü de yakalayabilirsiniz. Bir bayandan çok zarar görmüşsünüz. Özellikle kafa kafaya vermiş iki kişi görünüyor plan program yapan ama ikisi de bayan bunların. Lakin birinden çok fazla zarar görmüşsünüz Başaklar. Bey olun hanım olun fark etmiyor. Aşırı derece zararlar görmüşsünüz. Eğer uyanık olmasaymışsınız mümkünatı yok ki ispatlayabilirsiniz. İspatlarsınız da uzun sürebilir. Yani işte size ya da yakınınıza ciddi anlamda bir çamur at izi kalsın mottosunu uygulayacakmış. Belki de bu sizin sanki bir eşyanızı çalmış, bir malınızı çalmış olabilir. Haberleşme aracı olarak da belki de telefonunuzu çaldı, o telefondan destursuz hareketlerde bulunmuş olabilir. Ama uyanıklığınız sayesinde faka bastırmışsınız. Sonrasında karşınıza geçip ne olacak? Pişkin pişkin zırıl zırıl ağlamış olabilir bu kişi. Büyük ihtimal Boğa burcundan sanki bu. Öyle hissettim. Kendi hissiyatımı da burçlar olarak şöyle kullandığımda burçlar, yıldızname, astroloji karışık gitmekteyiz. Tabii ki kart yorumları sadece ve sadece burçların burç olarak baktığımız için bilinçaltı yorumları bir nevi de diyebiliriz. Çok önemli dilekleriniz doğrultusunda özel bakım yaptırmanızda fayda var. İster doğum haritası açtırın, ister özel tarot. Ama şu an ben bakmıyorum çünkü bebiş maalesef ki izin vermiyor ki videoları çekeyim. Evet, dedikodu kazanına dikkat. Az önceki bayan, gene ona gelecek olursak size yapmış olduğu hıyanetin, ihanetin, sizden aşırdığı o konu ile alakalı birisine daha aynısını yapmış. Hatta bunu birileriyle belki de bir takım kişiler yakaladı, etti, gördü. Başka birinin telefonundan ki, yani bir oyunlar çevirmiş. İstediği kadar yok ben şöyle böyle dese de kanıtlanması zor olsun diye ama e, sizler hemen davayı çakmışsınız. Aynı işleri bu bizi başımıza da açacaktı diye. Evet, e, buradaki dört kişi dedikodu kazanı, e, beşinci kişi ne yapacağını şaşırmış durumda diyebiliriz. Dördü özellikle tam bir dedikodu kazanı. Çok fazla insanların arkasından atıp tutan karakterlere sahip bunlar. İkisi birbirine yakın oturuyor. İkisi birazcık daha uzak mesafede olabilir.
Beşinci kişi tamamıyla bunlara arkasını dönmüş olabilir. Tamamıyla bunların dedikodularını, riyakarlıklarını ve ikiyüzlülüklerini gördüğü için sanki bunlara tamamıyla arkasını dönmüş durumda. Bunlar da kendi kendilerine hala birilerine çamur atma derdinde ama sonrasında bunlar kendi aralarında muhalefete düşecekler. O diyecek senin kabahatin, o diyecek senin kabahatin. Böyle durumlar içerisine düşebilirsiniz. Dikkatli olun. Herkes birbirine suç atacak. Herkes birbirine bakacak. Bunların çok büyük sırları var. Bu sırları birileriyle paylaşmışlar. Hepsinin de çorap söküğü gibi ardı arkası kesilmeyecek sırlar gibi görünüyor. Bunlar ortaya çıkmasın diye farklı farklı kişilere çamur atma, e, hani mikropluk derecesinde diyebilirim bu kişiler. Entrikalara dikkatli olun. Arkanızdan dönen entrikalara karşı da uyanık, son derece uyanık olmanızda fayda var. Evet, yıldızınız yükselecek. Bakın yıldız gibi parlayacağınız bir döneme giriyorsunuz Başaklar. İstedikleri kadar sizi engellemeye çalışsınlar, mani olmaya çalışsınlar. Ama enerji düşüklüğü yaşamış olabilirsiniz. Bu enerjinizi yeniden toparlayacaksınız. Parlak bir döneme adım atacaksınız ama gene hıyanetlik peşinde olan kişiler peşinizi bırakmıyor. Ne zaman birine güveneyim deseniz, iş olsun, kariyer olsun, mutlaka size bunların bir yanlışı oluyor. Yani çok açgözlü birileri var gibi görünüyor. İş, kariyer, ortaklaşa çalıştığınız kişiler ile alakalı da olabilir. Her an, hatta ortak olduğunuz kişilere bile dikkat edin. Her an böyle size e, kumpas kurmaya hazır gibiler. Ne var ne yok alıp kenara çekilip sizi dımdızlak ortada bırakmak isteyen, e, bu kan bağınız olan kişiler demiyorum, miras konuları da demiyorum, bambaşka bir olay. Mesela birisiyle ortak bir projeye girersiniz, ortak bir işe girersiniz. Yüksek meblağı kendine almaya çalışan ya da sizin aldığınız meblağda gözü olan, ne yapsam ne etsem de onun elinden alsam gibi düşünen bir takım kişiler olabilir etrafınızda. Bunlara karşı dikkatli olmanızda fayda var. Birilerine karşı arkanızı döneceksiniz. Bir ayrılık e, gündem olabilir. Oğlak, Boğa ya da Başak Burcu'ndan bir bayan ile bu ay içerisinde bir tanışmanız olacak. E, verimli bir ay olacak aslında. Yalnız bulunduğunuz ortamı sanki beğenmiyor gibisiniz. Ya da bulunduğunuz ortamdaki kişileri beğenmiyorsunuz. Bu kadar mı insanlar ikiyüzlü olur? Bu kadar mı riyakar olur? Özellikle dört beş kişiyi gördükçe mideniz bulanıyor diyebilirim. Bay ya da bayansınız. Yani kendi arkalarından o kadar çok kaynatmışlar kaynatmışlar. Şu an hiçbir şey olmamış gibi yüzsüzler grubu var sanki etrafınızda. Gördüğünüz zaman resmen insanlara güveniniz kalmamış gibi.
Evet, güzel haberleriniz gelecek. Keskin kararlar, önemli kararlar alacaksınız bu ay içerisinde. Bakalım aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizin ile alakalı neler düşünüyor dediğimde şu kartı <laughs> bir daha değiştirelim arkadaşlar. İyice karışsın. Şöyle alalım. Sensizliği kabullenmesi mümkün değil bu kişinin. Sizin bir takım konularda çocuk kadar masum olduğunuza inanmış gibi. Bakın az önce de bu kart burada açık kalmıştı. O kadar karıştırdım, ettirdim. Gene de e, geldi yani. Demek ki özel bir mesajı var. Hakikaten ama hakikaten rakiplerinin olduğunun farkında ya da siz hayatınıza başka birini alacaksınız. Sizi başkasına kaptırmamak için elinden geleni yapacak. Hatta bazılarınızın karşısındaki kişi, yani seni başkasına kaptırmaktan ödü kopuyor bu kişinin. Kavuşmak için gün sayıyor diyebiliriz. Elinden geleni ardına koymayacak seni başkasına kaptırmamak için. Çok fazla entrikalar dönmüş çünkü. Çok fazla oyun içinde oyunlar olmuş. Size yaşattığı olumsuzlukların da farkında. İş sizde bitiyor. Kabul ettiğiniz an bugün hani gel deseniz gelecek bir kişi var burada. Sizler sanki sırtınızı dönmüş gibisiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Talihiniz açık olacak, yıldızınız parlak olacak ama sizi kızgatmaya çalışan, entrikalar planlayan birilerine karşı da dikkatli olun diyor. Evet, güzel bir ay sizlerle beraber olması temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın sevgili Başaklar. Bay bay.